Merhaba arkadaşlar, figür, oyuncak ve bisiklet peşinde kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere G I Joe koleksiyonumdaki bozuk olan figürleri tamir etmeyi göstereceğim. Benim iki tane çok sevdiğim iki figürüm var arkadaşlar. Bunların ikisi de gövdelerinden koptu. Biliyorsunuz G I Joe'ların orta kısmında bir lastik var. Bu lastikler zamanla gevşeyip kopuyor. Şimdi sizlere onları tamir etmeyi göstereceğim. O-ring alacağız arkadaşlar. Bunlar araba tamircisi parça satan yerlerde var. Bir buçuk santimlik O-ring deyince size verirler. Hemen size göstereyim. Bir adet yıldız tornavida ile şu arkadaki delikten tornavidayı sokup önce gövde kısmı açıyoruz. Hop. Zaten dağılıyor. Baş kısmını ve el kısmını yerlerine koyalım. Ondan sonra şunu alıyoruz. Bir adet O-ring. Şu halkadan geçirip pantolon kısmından içeri sokuyoruz. Ve tornavidayla şuradan alacağız arkadaşlar. Bunu yerine oturttuktan sonra şu arka kısmını, şu vida takılan yerinin geniş olan kısmının yerine O-ring'i takıp pantolon kısmının içine şu şekilde yerleştiriyoruz. Bu zaten kendi duruyor arkadaşlar yerleştirince. Hemen şöyle yavaşça bunu bırakabilirsiniz. O kendi durur. Şunları yerine koyup baş ve kolları durmuyor arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Takacağız bunu da. Taktıktan sonra hemen vidasını koyuyoruz. Vidayı da taktık. Arkadaşlar G I Joe'muz eskisinden daha iyi ve mükemmel oluyor. Gördüğünüz gibi bir buçuk santimlik O-ring tam G I Joe figürlerine uygun. Bunu deneye deneye buldum arkadaşlar. Aynı zamanda da He-Man tamirinde de kullanılabilir. Gördüğünüz gibi hiçbir gevşeklik, esneme yok. Gövde kısmı falan süper oldu. İsterseniz diğerini de hemen yapalım. Bir adet O-ring alıyoruz. Şu arkadan açıyoruz hemen.
Açtıktan sonra O-ring'i ilk önce bacak kısmındaki halkaya takıyoruz. Sonra pantolon kısmını alıyoruz. İçinden geçirip diğer taraftan da tornavida ile çekip yerine oturtuyoruz bacak kısmını. Sonra arka kısmını alıp şunu temizliyoruz tabii. Buraya takıyoruz ve pantolonun içine oturtuyoruz. Zaten o oturunca kendi tutuyor gördüğünüz gibi. Amanın fırladı. Hemen yerine oturtalım. Hemen alıp şuraya takalım. Bu kolu da tutacağız. Biraz zor oldu çünkü bunun kartal başı var arkasında arkadaşlar. O takılıyor. O yüzden biraz zorlandık. Figürü yerine oturttuk. Hemen vidasını takacağız. Dediğim gibi bir buçuk santimlik O-ring G I Joe figürleri için çok süper. İstediğiniz gibi ayakta durabiliyor. Bu figürlere tam uyumlu. Bacak tamirinde çok etkili. Bazı arkadaşlar balon ucuyla falan yapmaya çalışmışlar. Olmuyor arkadaşlar o. Ayakta durmuyor. bir buçuk santimlik O-ring alıp yaparsanız G I Joe'lar için süper oluyor arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.